Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Sebe suresinin on ikinci ayet-i kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve li Süleymane er-riha guduvuha şehrun ve ravahuha şehrun ve eselna lehu aynel qitr ve minel cinni men ya'melu beyne yedeyhi biizni rabbihi ve men yezigh minhum an emrina nuzikhu min azabis sa'ir. Ve li Süleyman'a, Süleyman aleyhisselam için ki Davud aleyhisselamın oğludur. O da peygamberdir. Süleyman aleyhisselam için er-riha guduvuha şahrun ve ravahuha şahrun, gelişi ve gidişi bir ayı bulan rüzgar vermiştik Süleyman'a, onun emrine rüzgarları veya belli bir rüzgarı onun emrine vermiştik. Gidişi bir ay, gelişi bir ay olan bir rüzgar onun emrindeydi. Ve esennâ lehu aynel kıtr. Yine Süleyman'a bir bakır gözü, yani bakır madeni, bakır, bakırın çıktığı yer, bakır madeninin çıktığı yer, ona akıtmıştık bakırı. Yani aynı zamanda ısıtılıp akıtıldığı bir göz gibi bakırın, bir kaynak su gibi bakırın çıktığı bir maden. Bugünkü yanardağları düşünün mesela, bunların içerisinde de demir madeni var o lavların içerisinde. Ya buna benzer bir göz, bir kaynak, bakırdan bir kaynak. Onun emrine verilmiş, onun elinde şekillenmiş, ona akıtılmış bir nimet olarak bakır Süleyman'a verilmişti.
وَمِنَ الْجِنِّ مَنْ يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ بِإِذْنِ رَبِّهِ. Onun Rabbinin izniyle cinlerden bir kısmı Süleyman Aleyhisselam'ın emrine verilmişti. Cinlere emrediyordu. Cin, cinler onun emrinde, onun dediklerini yapan, onun hizmetine koşan, onun emrinde çalıştırılan cin ordusu vardı. Bu da Süleyman Aleyhisselam'a verilen başka bir nimet. وَمَنْ يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا نُذِقْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ. Her kim onlardan, yani cinlerden Süleyman'ın emrine muhalefet ederse, kendisine verilen göreve bağlı kalmayıp Süleyman'a asi olursa hemen onu bir azapla, bir ateş azabıyla cezalandırıyorduk. Ona azabın acı tadını tattırıyorduk. يَعْمَلُونَ لَهُ مَا يَشَاءُ مِنْ مَحَارِيبَ وَتَمَاثِيلَ وَجِفَانٍ كَالْجَوَابِ وَقُدُورٍ رَاسِيَاتٍ اعْمَلُوا آلَ دَاوُودَ شُكْرًا وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ. Bu da on üçüncü ayet-i kerime. يَعْمَلُونَ لَهُ مَا يَشَاءُ. O cinler Süleyman Aleyhisselam'ın her türlü emrini yerine getiriyorlar, istediği alanlarda çalışıyorlar, ne istiyorsa onu yapıyorlardı. Nedir yaptıkları şey? Min maharib. Harp, savaş, araç gereçleri yapıyorlar. Ee, oklar, mızraklar yapıyorlar. Ve temâthîl. Ee, bir takım e, şekiller yapıyorlar. Timsaller, e, hani farklı yerlerde kullanacakları. Ve cifen, E, kel cevap, yine büyük leğenler, artık kullanacakları leğenler yapılıyor. Ve kudur rasiyat, sabit büyük kazanlar. Yani içinde yemek pişirdikleri ama sabit kazanlar bunlar. Büyük, çokça büyük, hareket ettirilmesi çok zor, mümkün değil. Bu türden kazanlar, leğenler, oklar, bir takım timsaller yapıyorlar, şekiller yapıyorlar. Emrinde çalışıyorlar. İ'melu ale Davud'e şükra. Ey Davud, Davud Aleyhisselam'ın hanesi ehli, ki bunun içerisinde Süleyman Aleyhisselam var. Çalışın, gayret sarf edin, ancak şükrünüzü unutmayın. Şükür için çalışın. Çalışın, şükür etmeye de gayret gösterin. وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورِ. Benim kullarımın maalesef çok azı teşekkür eden edendir. Çok azı şükreder. Çok azı hamd eder. Çok azı şükürlüdür. Çok azı teşekkürlüdür. Maalesef böyledir. Allah nimet verir, teşekkür etmezler. Allah ihsanda bulunur, ikramda bulunur. Her türlü yaratmayı yapar, gerçekleştirir, kollar, korur, rızıklandırır. Her türlü nimetlerini bahşeder ama teşekkür eden azdır. Yani sanki bu nimetler ona verilmesi gerekiyormuş. Allah'ın haşa ona borcu varmış da borcunu ödemiş. Ne olmuş yani dercesine şükürsüzlük insanların genelinde var. Şükürsüzlük, kanaatsizlik gerçekten böyledir. Bayağı durumu iyidir. E nasılsın diye sorduğun zaman e, yuvarlanıp gidiyoruz işte. Ne yapalım? İyi diyelim de iyi olalım. İyi diyelim aslında yok. İyi diyelim de iyi olalım. Ya iyisin, neyin var ya? Yani bu kadar nimeti niye görmezlikten geliyorsun? Nedir yani en ufak bir çalışmada, en ufak bir problemde e, enerjin kayboluyor. Hayatta yaşama azmin kayboluyor. Bir e, kabus çöküyor işte üstüne. Hayır. Bu kadar nimet var, nimetleri say.
Bir şeyin yoksa on şeyin var. Bir şeye sahip olamıyorsan bin şeye sahipsin. Bunları düşün. Teşekkür et. Hamdolsun bugünümüze. Hamdolsun iyiliğimize. Hamdolsun bu nimetlere de Allah'a hamdolsun, hamd et. Öyle nankörlükle karşılanmaz. Bazıları o kadar ileri gidiyor ki e, Allah diyor zenginlerin Allah'ıdır, bize bir şey vermiyor. Bu kadar ileri giden haşa sapkın kullar var. Ya Allah evet ölçülü veriyor, farklı veriyor. Bunun sebebi bir imtihan ama sana da veriyor, ona da veriyor. Bu bir imtihan. Allah sonra çalışana veriyor. Bu böyle bir şey. E çalışma, sürekli dövün. Tasarruf etme, sürekli dövün. Harcamalarına dikkat etme, yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor de. İki maaş alıyor, yetmiyor diye dövünüyor. E bir maaş alıyor adam, yetiyor. Veya asgari ücretle geçinen insanlar hamd ediyor, geçiniyor. Bu iş böyle. Kanaatsizlik olursa, aşırı savurganlık, israf, idaresizlik olursa sıkıntı olur. O yüzden herkes hem şükredecek hem de Allah'ın nimetlerinden alabilmek için e, çalışacak, gayret sarf edecek. Bütün araziler boş. Önceden öyle değildi. Sınırları bile kazarlardı, ekerlerdi, biçerler. Sınır. Dikenleri öteleyip efendim kaş demeden, taş demeden oralarda bahçe yapar, bağ yapar. İnsanlar çalışır, üretir. Her evde hayvanlar, koyunlar, keçiler üretir insanlar. E şimdi üretmek yok. Yemek var. E şimdi sadece yiyeceğiz, çalışmayacağız, üretmeyeceğiz. E ne olacak? O da olmaz. Ee, insanlar şükür etmeli, etmeyi bilmeliler. فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ تَأْكُلُ مِنْ سَأَتَهُ فَلَمَّا خَرَّ تَبَيَّنَتِ الْجِنُّ أَنْ لَوْ كَانُوا يَعْمَلُونَ الْغَيْبَ مَا لَبِثُوا فِي الْعَذَابِ الْمُهِينِ. فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ, biz ne zaman ki Mu, Süleyman Aleyhisselam'ı vefat ettirdik. فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ, ona ölüm geldi. مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ تَأْكُلُ مِنْ سَأَتَهِ.
Süleyman Aleyhisselam ölmüştü ama elinde bir değneği var. Değneğe dayanmış. Değneğe dayandığı için de duruyor. Ya ayakta duruyor ya da ayakta değneğe dayanmış ya da oturarak değneğe dayanmış bir şekilde canlı görünümünde duruyor. Uzaktan baktığın zaman ölmüş bir insan demiyorsun yani. Ama ölmüş. Sonra bir kurt gelip onun tabii değneğini yiyor. Yıllar geçmiş. Yani değnek, bir değnek çürür mü ya? Bir değneği kurt ne zaman yer? Ne kadar zamanda yer? Ne zaman zaman ne kadar zamanda bir değnek kurtlanır? Bayağı bir zaman geçer ya. Belki geçer otuz sene, belki geçer yirmi sene. Kurtlanacak da pat diye kırılıp çürüyüp düşecek. Yani bu bu kadar bir zaman içerisinde cinler onu canlı zannediyorlar, emrinde çalışmaya devam ediyor. Herkes kendi görevinde çalışmaya devam ediyorlar. Niye? Görüyorlar Süleyman Aleyhisselam canlı. Halbuki vefat etmiş. Demek ki yanına da yaklaşamıyorlar. Öyle uzaktan görüyorlar. Uzaktan görünce de canlı zannediyorlar. Canlı zannedince emrinden çıkmıyorlar. Hani ceza verecek diye. Bu şekilde e, uzun bir müddet devam ediyorlar. Yıllar geçiyor. فَلَمَّا خَرَّ, ne zaman ki değnek çürüdü, kurtlandı, e, yüzün koyu düşüyor Süleyman Aleyhisselam. Yüzün koyu düşünce tebeyyenetil cinnu ellev kânû ya'melûnel gayb mâ lebithû fil azâbil muhîn. Onlar anladı, anlıyorlar ki eğer gaybı bilselerdi, eğer gaybı bilselerdi, yani uzaktan bilgi almış olsalardı, uzaktan bir takım şeyleri bilmiş olsalardı veya e, görmedikleri, müşahede etmedikleri, tanıklık etmedikleri, hemen yanında yakınında olmadıkları bir hususu bilecek olsalardı, bu uzun sürelerde, zamanlarda, yıllarda hala Süleyman'ın emrinde çalışıyor olmazlardı. Vefat ettiğini bilmiyorlar. Cinler de bilmiyor. Gaybı bilmiyorlar. Müşahede etmedikleri, yakınına gelmedikleri bir meseleyi onlar da bilmiyorlar. O yüzden cinlerden haber bekleyenler bilsinler ki cinler de gaybı bilmez. E efendim bir şey para kaybolduğu zaman bazı insanlar cinlere soruyor işte vesaire, kim aldı, kim etti falan.
Geçmiş ile ilgili olan meselelerde eğer müşahede ettiyse, eğer gördüyse söyleyebilir. Ama gelecekle ilgili ne insanlar ne de cinler bir şey bilmezler. O yüzden insanların bazı itikatları var. Ee, kalbinden geçeni biliyor, şunu biliyor, bunu biliyor vesaire vesaire. İnsanlarla ilgili falanca gelecekle ilgili haber veriyor. Bütün bunlar yanlış itikatlar. Müslümanlar bu itikatlardan uzaklaşmalı. Bu itikatlar bir necasettir. Bu necaset kalbimizi kirletmemeli. Bu necasetle ahirete gitmemeliyiz. Bu necaset pislik. Neden? Ee, يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O gün, kıyamet günü, mahşer günü insanlara malları veya oğulları fayda vermeyecek. Ancak getirdikleri sağlam bir kalp fayda verecek. Temiz bir kalp fayda verecek. Temiz kalp nedir? Sağlam kalp nedir? İçinde kötü itikat, kötü inanç, şirki inanç, şirki itikat olmayan kalp, tevhid olan kalp, Allah'ı birleyen kalp, Allah'a inanan kalp. Biz bütün isimleriyle, sıfatlarıyla Allah'a inanıp Allah'ı seven, Allah'ı sayan, Allah'ı birleyen e, bir kalp, temiz kalptir. Sağlam kalptir. Bunun haricinde bir kulu Allah'ın derecesine bir insan yaklaştırırsa o kalp kirlenmiştir. O itikadını kirletmiştir. Neden? Allah ile kulunu yan yana koyacak kadar adileşmiştir. Bir kulu Allah seviyesine çıkaracak kadar adileşmiştir. Bazı insanlar kulları Allah seviyesine kadar haşa çıkartır. Bazıları Allah'tan da daha üstün bir mevkiye koyarlar. Maalesef böyle itikatlar var. Bu itikatlar günümüzde de var. Var yani. E şimdi bunlar e, çok diye etrafta görülüyor diye normal mi göreceğiz? Hayır, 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 hayır. Normal görmeyeceğiz. Normal görmeyeceğiz. Hiçbir insanı insanüstü bir makama koymayın. Hoca olsun, şeyh olsun, ne olursa olsun. İnsan üstü makama koymayın. Senin bilmediğini o da bilmez. Sen neysen o da odur. Onun öyle bir yetkisi yok. Onun taşıdığı kalple senin taşıdığın kalp aynı. Onun gözüyle senin gözün aynı. Onun aklıyla senin aklın aynı. Onun kudretiyle senin kudretin aynı. Farklı değil. Ona farklı bir gözle bakma. Biliyor, ediyor, farklı, aman murakabe. Bazı insanlar Allah'tan korkacak yerde hocasından korkuyor. Allah'tan çekinecek yerde hocasından çekiniyor. Ben bu günahı yapmayayım, Allah görüyor, utanırım, haya ederim diyeceğine şeyhim görüyor, ben bu günahı yapmayayım, utanırım ondan diyor. Nereden görüyor seni ta oradan buradan uzaktan? Ya bu itikatlar necaset, pislik itikatlar. Böyle itikatlarla ölen bir insan cennete giremez. Çünkü kullara ilahlık kisvesi vermiştir. Allah muhafaza. Cinler en son diyorlar ki biz gaybı bilseydik, gelecekle ilgili bir şey bilgimiz olsaydı, Süleyman'ın öldüğünü dahi bilemedik. Bilseydik bu uzun yıllar onun emrinde çalışmak zorunda kalmazdık diyorlar. Bunlar Kur'an'da olan hadiseler, aklımızı başımıza almamız lazım. Çevremizde bu tür insanlar varsa uyarmamız lazım. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Hmm.